Alo. Ateş, neredesin?
Ben bu akşam geç gelirim Yasemin, merak etme beni. Tamirhanedeyim, arabayla uğraşacağım.
Ha. Bana bak. Sen Uğur'la mısın yoksa?
Akşamüstü onunlaydım. Bir teşekkür yemeği ısmarladım kıza. Şimdi tamirhanedeyim.
Ha, hayır yani şeyden değil de yani haberim olsun işte. Ne bileyim.
Tamam her neyse Yasemin. Evde görüşürüz sonra.
Tamam kocacığım. Yorma kendini. Görüşürüz. Bay bay.
Ne oldu? Yemekte miymiş?
Akşamüstü bir yemek yemişler de şimdi tamirhanedeymiş.
Hı. Gelmeyecek miymiş?
Ne oldu hayırdır?
Hiç. Yani gece yalnız başına korkma diye.
Korkmam korkmam. Merak etme.
Saçmalama Ayşen ya. O seni günde 50 defa arıyor. Hatta yetmiyor, 50 kere odana falan giriyor bir anda. Sen de arayabilirsin. Ara. Bu Yasemin'le konuşmadı mı biraz önce? Daha demin Yasemin'le konuştum biliyorum. Niye açmıyorsun? Alo Ateş.
Efendim Ayşen. Ne istiyorsun?
Ben belki konuşuruz dedim.
İşim var Ayşen.
Ben senin niye böyle yaptığını biliyorum.
Öyle mi? Niyeymiş?
Çünkü benden kaçıyorsun.
Rolleri değiştik desene.
Ama benden neden kaçtığını inan bilmiyorum.
Kaçmamam için bana bir sebep söyleyebilir misin Ayşen? Ben de öyle tahmin etmiştim. İyi geceler Ayşen.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Kim o?
Demir ben.
Ne yapıyorsun kızım? Kendine gel ya. Hayırdır?
Bunları bırakmışsın da ben de şimdi aşağıda kalmasın dedim.
Ha. E ben alırdım onları. Sen niye zahmet ettin?
Yok canım ne zahmeti ya ben yani elime mi yapıştın ne oldu? Bırakayım mı şuraya?
Gel. Gel. Sağ ol. Başka bir şey?
Yok. Yok. İyi geceler.
İyi geceler.
Bugün iyiydi be. Ha?
İyiydi vallahi. Bana da iyi geldi.
İyi. Tekrar iyi geceler o zaman sana şey.
İyi geceler. Of. Allah'ım ne yapacağım ben bu ödülle?
Ya gerçek aşksan?